Allah'ım böğünümüze çok şükür ya Rabbim. Küsler barıştı, buzlar eridi, kış arifesinde baharı yaşıyor.
Sen iyice kendini kaptırdın Nahide. Sonradan üzülürsün bak, demedi deme yani.
Hakikat Nahide abla sen ne bakın Yaşar emmiyle Şeref emmi'nin barışmasına? Onlar iki güne kalmaz gene kavga ederler.
Ya ben onları mı diyorum ya? Yıldız'la Kuzey diyorum. Yıldız yakın da gelin oluyor.
Yok ya, Yıldız ablam girmez düşmanın koynuna. Yani şey demek istedim abicim. Yıldız ablam diyorum, düşmanla evlenmez.
Artık düşmanlık neyin kalmadı kocacığım. Kendini alıştırsan iyi edersin.
Uy.
Vallahi herkes istediğiyle barışabilir yani. Ben kimseyle barışmıyorum arkadaş.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ya ben sana her seferinde reset mi açacağım kocacığım ya? Tam yumuşattım diyorum, kıvama getirdim diyorum. Geri koy veriyorsun yani.
Nahide, o karga burun benim gemimi getirmeden onu hiçbir şekilde affetmem. Bu kadar ya. Lafım budur yani benim.
Hangi gemi?
Ama bunların küçükken yaptıkları bir oyuncak.
Sensin oyuncak Nahide. Oyuncak değil o. Maket.
Aman her neyse ne ya. Her derdimiz bitti. Bir maket gemimiz kaldı yani.
Vallahi ben diyeceğimi dedim bak. Benim mandalalarda bağırttırma burada yani. Beni hırsız Kuzey'le gemi getirmediği sürece hiçbir şekilde barışmıyorum. Bitti.
Ne? O zaman daha çok beklersin abi. Çünkü Kuzey Yıldızı bende.
Nasıl sen de kız?
Ben de Kuzey'den çaldım.
<laughs> Aferin ya. Kimin bacısı ha? Güzel bacım benim. Abine vereceksin değil mi? O yüzden çaldım.
Yo, kendim için çaldım. Benim hakkım o.
Yıldız beni delirtme, sinirlendirme bak. Emrediyorum sana abinin olarak. O gemiyi hemen bana getireceksin.
Ne yapışık?
Pışık mı?
Hayatta vermem. Aa, onu öyle bir yere sakladım ki şeytanın aklına gelmez.
Nahide gemiyi vermem diyor. Bir şey der misin? Benim emeğim var o gemide. Lütfen Nahide.
Seyfeciğim gel ben seni bir götüreyim canım. Gel gel. Bırak çatalını da bırak. Yavaş yürü.
Nahide al bir şekilde gemiyi vermem vermem diyor.
Yürü sen, ben halledeceğim yürü.
Ben gemi, bu benim maket yani. Emeğim var orada.
Bak Sefer'im, evimin direği, kalbimin efendisi. Kuzey yıldızını alırsan Kuzey'i affedecek misin?
He, edeceğim.
Ya o zaman ben ne işbirliği yapacağım? Kuzey'le Yıldız'ın arasını yapmama yardım edersen ben de sana o gemiyi getiririm.
Oldu ya. Maket için bacımın arkasında film çevireceğim. He Nahide?
Ya yok anlamadım. Yani ben diyorum ki sen Kuzey'i bir affet, şu küslüğü bir bitir. Ben de sana o gemiyi getireyim.
Getireyim. Yıldız'ı duydun orada. Şeytan bile bulamaz diyor. Nasıl bulacaksın gemiyi?
Şeytan bulamaz emme, karın bulur. Unutma, Naide'yim ben, Nahide.
Doğru. Sen şeytana bile pabucunu ters giydirirsin.
Sağ ol canım kocacığım, eksik olma. Anlaştık mı?
İyi hadi bakalım anlaştık. Bakalım nasıl bulup getireceğini gemi çok merak ediyorum.
Nereye gidiyorsun ya?
Limana. Sayende kızlar ağası oldum yanında dura dura. Hırs, entrika ne ararsan var maşallah.
Dur dur bekle. Ben de geliyorum.
Aman gel.